Merhaba, Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Haziran ayında Yay burcunu ne bekliyor onu anlatacağım. Evet sevgili burçtaşlarım, bu kahveyi ben içtim. Hem kendi adıma hem diğer yay burçları adına. Bakalım bizleri Haziran ayında neler bekliyormuş. Her zamanki gibi önce tarot kartlarını karıyorum. Sevgili yaylara niyet alıyorum. Sadece burcunuz değil, yükselen ve ay burcunuza dinlemeyi unutmayın. Burcu yay olanlar, yükseleni yay olanlar, ay burcu yay olanlar bu videoyu kaçırmasın. Haziran ayında bakalım ben ve burçtaşlarımı neler bekliyormuş. Başlamadan önce hatırlatma yapmak istiyorum. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Evet, tüm yay burçlarına niyet alıyorum. Kolektifin hayrına, burcu yay, yükseleni yay, ay burcu yay olanlar için niyet ediyorum. Sol elimle sola doğru kesiyor, bir daha kesiyor ve kartları topluyorum. Örtü olmayınca da böyle kartları almak zor oluyor. Gene 6 kart seçeceğim yay burçları için. Para kartları, 3 tane para kartı çıktı. Yay burçları. Yüreğiniz, benim de yüreğim olmak üzere hepimizin yüreği parça pinçik olmuş. Paramparça olmuş. Yüreğimize birden fazla konuyu atmışız sevgili yaylar. Bir değil birden fazla konuyu atmışız. Yüreğimizin içinde ama bazı çoğu da tabağa dökülmüş. Yani bütün dertlerimiz de bizim içimizde saklı değil. Bazılarını da dışarı atmışız. 3 tane tılsım kartı geldi. 1, 2, 3. Maddiyatla ilgili Haziran ayında çok şüphemiz, tereddütümüz olduğunu gösteriyor. Sevgili yaylar, maddiyatla ilgili tereddüt içerisindesiniz. Yeni bir işe girmek istiyor olabilirsiniz. Terfi almak istiyor olabilirsiniz. Maddiyatta yükseliş istiyor olabilirsiniz. Hedefleriniz olabilir.
Parayı biz biliyorsunuz ki yaylar bonkörüzdür. Parayı elimizde tutamayız. Birazcık savruk davranmışız. Maddiyatla ilgili zorluklar yaşamışız. Maddiyatla ilgili. Fakat tılsıması yeni bir başlangıcın başlayacağını söylüyor. Ama yara aldığımızda ağır bir konu var. Sevgili yaylar, kimimizin aşk, kimimizin iş, kimimizin ise başka bir konu olabilir. Büyük bir darbe almışız ve içimizden söküp atamıyoruz. Sevgili yay burçları, aldığın darbeyi söküp atamıyorsun ama şans senin için tekrardan doğuyor. Ve kafaya taktığın konu neyse, eski sevgili olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir, İş yerinde sinir olduğunuz bir kişi olabilir. Sonunda zafer sizin olacak sevgili yaylar. Zafer bizim olacak demek istiyorum. Sevgili yaylar, yüreğimiz paramparçaydı. Onun dışında nazar var mı diye baktığımda nazar alırız biz normalde. Ama üzerimizde bir nazar söz konusu çıkmadı. Bu güzel bir haber. Onun dışında canınızı sıkan, adında ya da soyadına S harfi geçen bir kişi olabilir. Dikkat edin bu S'li kişiye. Bir kadın bu. Canınızı sıkabilir demek istiyorum. Onun dışında bir harf daha görüyor musun diyecek olursanız E harfi geçen biri de canınızı sıkabilir. Adında ya da soyadında E harfi geçen birisi canınızı sıkabilir. Onu fişekleyen, pişpişkleyen derler, ne derler? Bir kişi daha var. Size karşı dolduran, dikkat edin demek istiyorum ben sevgili yaylar. Özellikle bu kart yeni bir iş, yeni bir başlangıç tılsımasıyla birlikte gelmiş olması olduğunu bizlere gösteriyor. Kahve telvesinde de maddiyatla ilgili beklentilerimiz olduğu çıkmış. Duygusal anlamda sevdiğimiz kişiyle ilgili yaşadığımız yıkımı bir türlü hazmedemediğimiz çıkmış. Fakat bu döngü hep böyle devam etmeyecek. Adalet, son kart baktım ve bu geldi. Adalet yerini bulacak. Adalet isteyen yaylar adaletin tecelli ettiğini görecekler. Evet sevgili yay burcu. Dilek dilemeni istiyorum. Haziran ayı için bir dilek dilemeni istiyorum. Derdin, sıkıntının bir kısmını atacaksın. Dileğin kabul olacak mı diye baktığımda maalesef önce dertlerini atacaksın. Dileğin kabul olmayacak Haziran ayında. Bu benim için de geçerli. Bütün yay burçları, hatta yükselen yay, ay burcu yay olanlar için de geçerli. Dilek dileyin, bir daha dileyin lütfen. Bir sayı tutun. 1 ile 10 arasında olsun bu sayı.
Tuttuğunuz sayı, tuttuysanız eğer benim gördüğüm sayı 6. 6 tuttuysanız ikinci dileğiniz de Haziran ayında kabul olacak. 6'dan büyük tuttuysanız Temmuz ayında, 6'dan küçük tuttuysanız Ağustos ayında gerçek olacağını söylemek istiyorum. Evet, kısacık bir yay burcu yorumu yaptım. Lütfen tuttuğunuz sayıyı yoruma yazın, paylaşın benimle. Onun dışında videolardan memnun musunuz? Paylaşın benimle. Size uyanları 3 kez kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum demeyi, uymayanları 3 kez evrene yolluyorum, evrene yolluyorum, evrene yolluyorum demeyi unutmayın. Kısa ve öz videomu sevip umarım izlersiniz. Beğen butonuna da basarsınız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.